Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle harika bir oyun olan Minecraft'tan kaldığımız yerden devam ediyoruz ama tam mod inceleyeceğiz. Ve SCP modu diyorlardı. Ben denemek istedim. İlk sırada şey var ama onlarla da savaşacağım için kemik koruma altına almalıyım. Bir tane Netherite. Onları geri alırım kendime. Buradan kendime bir set çekeyim. Bunları kapattım. Fazla yer kaplıyor. Bunu giyeyim. Ve son olarak da bunu giydikten sonra savaşacağım onlarla. Ve burada o canavardan alım. Aa, veba doktoru, bunu da alırım. Şimdi o hangisiydi? Galiba buydu. Ha, bunu da değiştiririm. Kemi Survivor'ı aldım. Arkadaşlar karakter yüklemediği için o gelmedi. Karakter yoksa karakterimle oynardım. Ha, şimdi hazırız. Şimdi bunu koy. Bunu koy. Allah. Deli misin? Tek attı. Hayır. Bu adam ne güçlü. Arkadaşlar şimdi ben bu adamı öldürüp geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. İkinci denememi yapayım, bu sefer daha hazırlıklıyım. Bunu koyduğum gibi kalkan açacağım. 3, 2, 1. Ben sizdenim. Hadi. Dur. Öleceğim. Hayır git. Ya hayır. Ya ben bunları nasıl öldüreceğim? Nine Tailed Fox adlı kişi çok güçlüymüş. Bunu öğrenmiş olduk. İkincisine geçiyoruz. Arkadaşlar geri geldim. Ama bu sefer daha hazırlıklı geldim arkadaşlar. Çünkü bu ne biçim güç? Adam bir vuruyor zaten ben ölüyorum. Ondan dolayı bu ne? Ben merak ettim. Bunu kalsam. Ya bu da bir tek atıyor. Eşyalarım gitti deme. Dersen kötü olur.
Acaba eşyalarım nerede? Ya. Zombi bile çeksem. Uy. Aa, bunu vardı üstüne denesek. Tövbe bismillah. Gel bil bil bil. Oo, bu mod güzelmiş ya. Ben çok kötü sanıyordum. SCP beni öldürdü. Ama bu sefer öldüremeyecek.
Who the hell is that? Who the hell is that?
Geri. Allah. Kaç kaç kaç.
Who the hell is that?
Evet, onları saldır.
Show yourself.
Siz göreceksiniz.
It's just somebody else.
Oh, kendimi kurtardım. Bunlar ne biçim canavar? Ben bu penguenleri hiç bu kadar kötü olabileceğini düşünmemiştim. Ya ben bunu yaptım. Çok güçlü. Güzel troll yaparım ya. Onu göstererek. Şimdi ben yine setimi hızlıca tamamlayayım. Ama ben ölümsüzlük totemi de yanımda kalsın, ondan önce kalsın yanımda. Ölümsüzlük totemi de yanımda. Kılıç da yanımda. Yer değiştirerek arkadaşlar çok güçlü ama canavarlar. Bu kadar fazla güçlü olmaları biraz saçma olmuş ama. Mekanik ammo. Oo, güzel. Çok güzel. Mimarlık bağlı bir tane canavar. Veba doktoru güzel. Ve bendi vardı. Burada. Herkes merak ettim. Ben bunu koysam. Koyup binebiliyor muyum? Hepsi öldü. Ya bunu koysam. Oo güzel. Kaç kaç kaç. Ya hak. O nasıl can götürüyor? Bu arada kıracağım.
Ama araba böyle Minecraft Bedrock'ı güzel, çok güzel. Şimdi deneme 2. Ama hayatta kalma olarak yapacağım ki daha zorlanın. Tadı daha güzel çıkar. Ha bunu seri gelir ya. Bak ilk önce kimi hazırda tutuyorum. Uzağa koyuyorum. Ne? Ne vuracak merak ettim. Hadi vur. Attığı şey tek atıyor. Ama adam güzel tutuyor. Ama adam sen keskin nişancı olursun ha. Hep kendimi öldürmekten bıktım. Ben sen onu alacağım. Evet onu öldür öldür. Hadi sana güveniyorum. Ya bu adam da düşündüğümüzden güçlü ha. Bir de bir şey fırlatıyor ya. O da tek atması yok mu? Zeki bu. Onun ölmesini bekleyeyim ben. Öldü çok şükür. Çok şükür öldü ya. Ya bu beni öldürüyordu ha. Ya bu kaplan bir çarptı zaten. O da beni öldürdü. Kardeşim sen de git. G. Zeki. Dur ben bunun arasından Ender Pearl atsam geçebilir miyim? Neden geçtim? Güzel. Ama tüm kılıcı falan aldılar ya. Bu da senin üzerine deneyek. Al. Al. Bu ne? Nasıl? Burada mı güçlü? Öldü.
Oo, ne biçim vuruyor. Aa, güzel mod ya. Arkadaşlar size tavsiye ederim. Modu. Koş koş koş. Bir de böyle tek çeşit. Koy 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 koy. Sen arkadaşlar bunlara Allah akıl fikir versin. Beni öldürmeden beni öldüre öldüre bir hal oldum ha. Oh, yaratıcı oldum gitti. Ya siz kasınıyorsunuz ya. Sizi öldüreceğim. Bak sana bir ihanet etti. Ya ben nasıl görüyor? Yaratıcı moddayım. Yo ama bunda güzel bir boss fight atılmaz mı? Aa, vardı. Arkadaşlar vardın koyayım. Ben Türkçe anlamıyla bekçi arkadaşlar. Ben İngilizce dersi sizlere. Ya ben bu sesi telif yiyelim ya. Ben telif yesem öldürürüm ben. Hadi vardın. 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 Hadi yaparsın vardın hadi. Vuramıyor. Vardın nasıl yardımcı olum. Sen de bizdensin çünkü. Ama hakikaten vurmuyor. Ya bu neden vurulmuyor? Vardın. Sesinde zoran. Tamam. Vardın ordusu vs SCP 43 35'e karşı. Bu büyük boss fight basıyor. Vardınlar mı yoksa SCP 4335 mi? Hadi çok dalgalarınızı atın. Ama güçlü ha. Tamam, birkaç tane SCP adaletli olsun. Ben bu haritayı yine çağırmam. Jeneratör, femalem. Gardiyanlar bu işi el atacak mı?
Tövbe bismillah. Nesin? Buraya vardın koysan ne olur? Ne? Vardın farmı arkadaşlar. <laughs> Tamam. SCP 4335 vs o gardiyan. Bence gardiyan kazanır ama denemekten de zarar gelmez. Tek atabilecek mi? En merak ettiğim soru. Tek atarsa gardiyan. Yok ya. Tek atar. İnşallah. Tek atarsa rezil olurum. Öldüremiyor. Tek attı. Abiler saygılar ha. Ya bu çok sinirli. Tamam. Şimdi ben seni hangi dilden sana en iyi dilden konuşacağım. Şimdi çok kolay aldım. Ama sen kötü bir şey değilsin. Deneyim. Arkadaşlar bu da son denemem. İnşallah iyi bir işte öyle olsa çok güzel olur ha. Aa, bana saldırmıyor. Tek kendi saldırılanlara mı saldırıyor? Hadi öldürsene. Ben Steve'im. Ben bir Steve'i öldüremezsin. Çünkü Steve'ler yenilmez. Aa, hadi bunları yen. Hadi. Uzaklaşır. Kaç kaç. Öldü bir. Bilgisayar çöktü. Aa, telefon çöktü pardon. Arkadaşlar hoşça kalın ve bay bay.